Biz çok önceden e, bununla ilgili tedbirimizi aldık. Bu yakın zamanda değil, bana göre bir yıl önce başladı. Amerika-Çin ekonomik savaşıyla başlayan bir süreç bu. Daha sonra Ukrayna-Rus savaşıyla zirve noktasına geldi. E, bu savaştan medet ummak çok doğru değil ama özellikle Türkiye, ben bu savaş neticesinde daha çok istifade edeceğini düşünüyorum. Bazı fırsatlar doğacağını e, biliyorum. Biz de ham maddeye ulaşımda sıkıntılar çektik ama şu anda Rusya'nın Avrupa Birliği'ne mal satamaması bize belki fırsatlar doğuracaktır diye düşünüyorum. Gelecek için e, Türkiye'nin önünün açık olduğunu, doğru bir politika izlendiğinde bize e, sanayicimize çok büyük katkılar sağlayacağını düşünüyorum. Bu kriz ortamını e, biz çok dikkatli ve e, prensipli bazı e, müşterilerimize e, belirli limitler açarak, belirli e, kendi e, alacaklarımızı garanti altına almak adına sigorta ederek ve e, her ülkeye e, oranın stratejik ve politik konumlarını, aldıkları kararları çok iyi takip ederek vermeye çalışıyoruz.